Dostlar merhaba. Ayaz'ın merkezi Ankara'dan hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar. Görüyorsunuz yine Çubuk Hayvan Pazarı'ndayım. Erkenden geldik ama yine hava soğuk arkadaşlar. Karşı dağlar yine dumanlı. Dumanla bizi karşılıyor. Bakalım fiyatları araştıralım arkadaşlar. Küçükbaş, büyükbaş fiyatlarımız ne durumda? Abilerimiz bakın dumanları gördüğünüz gibi ateşleri yanmış. Gidelim bir fiyat alalım arkadaşlar hep birlikte. Ankara'dan hepinize sevgiler, saygılar. Videomuza geçebiliriz. Kolay gelsin arkadaşlar. Pardon. Selamünaleyküm. Başkanım kaliteler kaç lira? Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Kaliteler mi? Kaliteler 6,5 lira dayı.
6,5 lira. Ay maşallah. Çubuk Hayvan Pazarı ucuz arkadaşlar.
Ucuz, bedava.
Çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin diyor.
Kaçar kilo gelir başkanım yaklaşık ortalama?
Bunlar mı? Bunlar canlı geleceği 25-30 lira. Abi bunlar bir
25-30 kilo. Hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Arkadaşlar içerilerde gezmeye devam.
Efendim abi.
Selamünaleyküm başkanım, hayırlı işler. Kaliteleri getirmişiz. Kaç lira dedik abi?
10'ar milyar diyoruz abi.
10'ar bin lira. Hay maşallah. Koçlar güzelmiş abiler. Keçiye ne dedik abi?
Ona da 6 dedik abi.
6 lira. Şöyle bakın. Çubuk Hayvan Pazarı arkadaşlar. Ucuz pazar dedim mi bura aklınıza gelsin. Abilerimize zaten en uygun mallar burada olur.
Aynen abi.
Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bakın burada da var koçlarımız. Evet devam edelim. Şöyle gidelim bakalım neler var.
Pazara sen Bir şeye geldi.
Ay maşallah.
Sen beraber geldin.
Ay maşallah. Bu keçi ne ya? Maşallah.
Bunu getirsin aşağı. Senin kardeşim ya ben sana desem ki abi yani şuraya bırak yapma.
Kuş da gelmiş. Kuş da gelmiş.
Yani mesele oydu. Pazara da ilgili demek istedim ben. Bir şey yapmadın mı?
Abimiz konuşuyor arkadaşlar. Bir fiyat alabilirsek.
Sonra sana güveniyorum.
Selamünaleyküm. Dayı kolay gelsin. Hayırlı işler. Kaç lira kalitelerimiz abi?
15 lira.
15 lira. Üst üste.
Keçiler, tekeler 15 lira, koyunlar 10 lira.
Oyunlar 10. Şu tekemiz de paşaymış ha maşallah.
Paşa paşa.
<laughs> Abi hayırlı işler. Kaç kilo gelir abi yaklaşık o?
75 kilo gelir.
Canlı 75 diyor abi arkadaşlar. Hayırlı işlerin olsun. Hayırlı pazarlar. Evet arkadaşlar. Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Selam sağ ol abi.
Başkanım kolay gelsin. Kaliteler gelmiş. Hayırlı işler. Kaç lira dedik abi?
Bunlar 10'ar lira diyoruz ya.
10'ar lira.
Evet abi.
Üst üste 10'ar lira.
Üst üste 10'ar lira.
Dişi erkek karışık mı abi?
Hep erkek.
Hep erkek. Şöyle bakın arkadaşlar. Kardeşim kalitelerini getirmiş. Çubuk Hayvan Pazarı'nda. Kardeş hayırlı işler. Kolay gelsin.
Buralarda ne var arkadaşlar? Takır tukur sesler geliyor. Ha, kuzular geliyormuş. Ha, onlar da bir ağla koyacaklar. Padoğun birine bırakacaklar. Devam edelim. Amanı keçiler gelmiş gene. Selamünaleyküm başkanım, hayırlı işler, kolay gelsin.
Aleykümselam başkanım. Sağ olasın.
Kaliteleri getirmişiz yine.
Evet.
Kaç lira dedik abi keçilerimize?
Beşer diyoruz abi.
5 lira abi, en ucuz mal.
Evet.
Çubuk pazar burada olur.
En ucuz mal burada abi.
Çubuk hayvan pazarında olur.
Evet abi.
Dişi erkek karışık mı bunlar?
Aynen abi.
Ne?
Karışık abi.
Karışık. Şöyle bakalım. Arkadaşlar gelirseniz abim yardımcı olur. Yer burada mı abi senin?
Yer Kalecik'te abi.
Kalecik'ten getiriyoruz.
Evet.
Ha, hayırlısı olsun. Abi kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol abi.
Hayırlı pazarlar.
Sağ ol.
Burada da geçiler var. Anam arkadaşlar, bu geçi dedim mi ayrı bir ilgim var. Özellikle tiftik keçileri. Bunlarla büyüdük diyebilirim yani ben. Başkanım kaç lira dedik kalitelere? Dayı kaç lira? Selamünaleyküm.
Abi seç beğen al kampanya 8 lira.
8 lira.
Evet, nesli tükenmek üzere çiftlik tek bizde var. Ankara bayisi, ana bayi.
Ana bayi. 8 lira mı dedik abi tane?
Seç beğen al kampanya.
Kampanya var. 8 lira diyor. Maşallah maşallah. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Duydunuz arkadaşlar. Burada da var. Bakalım. Devam. Başkan ne yaptın? Kolay gelsin.
Sağ ol Suat abi. Sen ne yapıyorsun?
Aldın mı abi?
He aldık abi, kuzu aldık verdik.
Ve aldım verdi.
Buradaydı da gitti ya. 10 tane kuzu, he, 10 tane kuzu aldık.
Gitti mi? İyi, hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun. Başkanım, ooo Ertuğrul kardeşim ne yapıyorsun? Hoş geldin. <laughs> Abi ne yapıyorsun Ramazan abi?
Sağ olun, Allah razı olsun abi. Siz nasılsınız?
İyidir. Var mı senin kalitelerin nerede?
Bizim kaliteler aşağıda iki padokta.
Orada mı? Kaç lira bir bakalım fiyatlarına. Siz yukarı mı çıkıyordunuz? Siz de yolunuzdan almayın.
Yok abi. Yok yok, yukarı çıkmıyorduk da.
Bir en azından şöyle bir bakalım. Aa, şunlar, aa, yeğenim kapıyı sökmüş gidiyor vallahi.
Vallahi kapıyı kullanmıyor.
<laughs> Şunlar mı?
Kapıyı çalacak.
Adam bunlara 8'er lira diyoruz.
Evet abi.
Adaklı kurbanlık bunlar kısır.
Bunlara.
Kısır, adaklı.
Ondan sonra şurada erkek toklularımız var.
Ne tarafta? Şurayı iyice bir çekelim abi.
Burada aşağıda da erkek toklular var abi.
Arkadaşlar bura adaklı.
Şu sütlü geçimiz abi.
Sütlü geçimiz de buradaymış. Bir de şu karşıya bakayım. Yeğenim sen ne yapıyorsun?
Burada da toklularımız var.
Kolay gelsin. <laughs>
Kapıyı ört.
Aa, maşallah
Burada erkek toklular, hepsi de erkek toklu bunların.
kaliteler buradaymış abi.
Evet. Ufaklarına 7'şer buçuk diyoruz. İrilerine 9'ar buçuk diyoruz.
Geçilerimiz de var Fuat abi.
Geçilere kaç dedik?
Keçilere 7'şer buçuk diyoruz. 7 diyoruz.
Hay maşallah. Arkadaşlar duydunuz.
Kalitenin adı.
Yerimiz Keçiören Bağlum'da Suat abi.
Bir telefon alalım var.
0551 075 94 69 0545 455 0758 ikinci numaramız abi.
Adaklık kurbanlık oldu mu
Tabii.
Adaklı
arıyorsunuz.
Tabii tabii tabii.
kurbanlık hepsi olur abi.
Ertuğrul kardeşim, Ramazan abimiz geliyor, kesiyor, parçalıyor, veriyor.
Kesip kesiyoruz veriyoruz
Tabii İstanbul'da.
Yakın.
abi.
Bağlum'da arkadaşlar yeri.
Bağlum'da Keçiören Bağlum abi.
Bakın şöyle kaliteleri de getirmişler. Telefon numarasını verdim arkadaşlar. Ulaşabilirsiniz.
100 tane de var sattık senin TikTok sayesinde.
Hay maşallah, hay maşallah.
Allah razı olsun sizlerden.
Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun.
Kolay gelsin. Yeğenim hayırlı işler. Kaliteler senin mi kardeşim ya?
Yok dayının.
Ay maşallah. Güzelmiş abiler. Selamünaleyküm dayı. Kaç lira dedik abi kalitelere?
20.
Tanesi 20 diyorsun değil mi? Abi bunlar da maşallah merinos koyunları.
Merinos, bunlar Merinos.
Kaçar kilo gelir abi bunlar?
Bunlar 90, 95, 100.
Hep erkek değil mi abi?
Hep erkek.
Oo arkadaşlar bak daim kaliteyi merinosları getirmiş. Yer burada mı abi senin?
Yok.
Nereden geliyor? Kırıkkale'den mi?
Gölbaşı.
Gölbaşı'ndan. Hay maşallah.
Daha önce Haymana'ydı, şimdi Gölbaşı'na bağlandı.
Ha, şimdi Gölbaşı'ndan getiriyor daim. Arkadaşlar Çubuk'ta daim 32 numaralı padoğa getirmiş. Gelirseniz yardımcı olacak.
Evet.
Abi hayırlı işler.
Sağ ol.
Daim kolay gelsin.
Sağ ol. Güle güle.
Şöyle geçelim. Başkan kaliteler senin mi?
Evet, evet.
Kaç lira dedik abi bunlara?
9250 diyor.
9250. Şöyle bakın. Hep dişi erkek karışık herhalde.
Çoğunluk erkek.
Çoğunluk erkek. Şöyle boynuzları falan da var maşallah.
Kalite.
Kaliteler burada. Kaç kilo gelir abi kaliteler?
15 ile 20 arası.
15-20 canlısı o zaman daha fazla.
Canlı 40, 40.
40-45 gelir.
Evet.
Peki abim hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar.
Sağ ol.
Kolay gelsin. Arkadaşlar Ankara öyle böyle. Bakın bu tarafta da Samancı abilerimizin olduğu yer var. Gelirseniz. Yalnız Ayaz. Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Şimdi şu tarafta var bir keçiler arkadaşlar. Bir de onlara bakalım. Selamünaleyküm. Başkanım kolay gelsin. Kaliteleri getirmişiz. Kaç lira bu kaliteler?
Kalitelere 8'er buçuk diyor abi.
8'er buçuk arkadaşlar. Şöyle bakın. Dişi erkek karışık herhalde abi.
Karışık karışık.
Abimiz 8,5 lira fiyatını verdi. Kaçar kilo gelir abi yaklaşık ortalama?
15'er kilo.
15'er kilo gelir dedi. Kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Sağ olasın.
Kaça bitti başkanım, hayırlı işler.
19'a.
Üçünü 19'a. Hayırlı işler, hayırlı Allah hayırlı etsin. Abi kolay gelsin sizlere de. Hayırlı pazarlar olsun. Selamünaleyküm.
Kurban olayım bizi çekme sonra.
Kaliteler senin mi? Selamünaleyküm. Kaç lira abi bunlara, ne dedik?
220 diyoruz abi.
220 lira arkadaşlar maşallah. Abimiz kaliteleri getirmiş. Gel. Gel bakayım. Kaç kilo gelir abi yaklaşık? Çift. 370'er kilo dedi abimiz arkadaşlar. Ay maşallah. Görüyorsunuz şöyle bakın.
Evet. Evet. Kolay gelsin abi, hayırlı işler. Kaliteler kaç lira abi? Tanesi 110 lira. Hay maşallah. Şöyle bakın. Burada... <laughs> Hayırlı işler abi. Kaç kilo gelir abi yaklaşık? 350'şer kilo. Bakın abi. Abimizin kaliteler. Yalnız ayakları da kayıyor. Abi hayırlı işler olsun. Gel. Gel bakayım. <coughs> Tabii biz bu dışarıdan gel gel diyoruz da bunlar içerideyken kolay. Dışarıya çıksa onu diyemeyeceğiz muhtemelen. Gel bakayım. Ayakları da kayıyor arkadaşlar. Fiyatlarını aldık. Devam ediyoruz. Şu buhara bir bakın arkadaşlar. Ankara ayaz. Soğuk. Şu an soğuk bir hava var. Devam edelim arkadaşlar. Bakın çoğu araçtan inmiş hayvanlar. Şurada biraz ufakları var. Biraz ucuz olabilir arkadaşlar. Buraya da bakalım. Kalabalık var. Şuraya bir varalım bakalım arkadaşlar. Ne diyorlar? Anam buralarda hep çamur ya. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Selam abi.
Başkanım kaliteleri getirmişiz.
Getirdik abi, ne yap?
Kaç lira diyoruz abi bu kalitelere?
Bunlara 115 diyoruz abi.
115 lira şöyle bakın.
Aynen. Ardahan yaylım malı.
Hay maşallah, hay maşallah.
İster kurbana ister besiye.
Kaçar kilo gelir kardeşlik bunlar?
Gelir gene 300, 300, 320 ortalamalı.
300-320 gelir diyor.
Aynen öyle.
Yaylım malı arkadaşlar. Kardeşim hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar.
Sağ ol abi.
Kolay gelsin.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Kalitelere şöyle bakın arkadaşlar. Çubuk Hayvan Pazarı kalitenin adresi. Şöyle devam edelim. Besici abilerimiz maşallah getirmiş. Sanki bugün biraz az mı gördüm? Gel. Gel bakayım. Gel. Gel. Gel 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 gel. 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 Gel bakayım. Gelmeyecek. <laughs> Başkanım selamünaleyküm. Kaliteler gelmiş. Kaliteleri getirmişiz.
Getirdik.
Kaç lira diyoruz abi kalitelere?
Bunlara 205 lira diyoruz çiftine dayıcım.
205 lira. Hay maşallah. Uygun dedi.
Göle, Ardahan Göle malı.
Fiyat uygun dedin abi. Güzel maşallah. Uygun kaliteler bizde olur diyor.
Abi canım, ekmeklik.
Kaç kilo gelir abi yaklaşık?
Ortalama 700-750 bandında.
Çifti değil mi? Şöyle bakın arkadaşlar. Ardahan Göle malları burada arkadaşlar. Abimiz yaylım mallarını getirmiş.
Başkanım hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin. Yeğenler var mı size? Sizin getirdiğiniz var mı? Şunlar senin mi?
Bunlar bizim de.
Kaç lira yeğenim bunlar? Hay maşallah.
190 dayı.
190 çifti değil mi?
Çifti dayı.
Şöyle az. Şöyle bakın arkadaşlar, çiftine yeğenim 190 lira diyor. Kaç kilo gelir yeğenim bunlar?
Valla rahat 600 kilo gelir abi bunlar. 600-700 kilo ne? Rahat.
Çifti değil mi? Hay maşallah.
Yok tanesi gelir. Tane gelir dayı, böyle şey yapma da.
Tane gelmez yeğenim. Çifti 700 lira. Çifti. Olur. Yeğenim de yeni başlıyor. Maşallah kalitelerini getirmiş. Hay maşallah yeğenime. Yeğenim bu işin piri olacak inşallah. Her pazar geliyor mu yeğenim buraya sen?
Her pazar değil ama
Ara ara geliyor muhtemelen. Bak. Yeğenimin mallar burada.
malımızı getiriyoruz, satabiliyorsak satıyoruz.
Yer burada mı yeğenim? Sen nereden getiriyorsun? Kırıkkale mi?
Susuz köyünden.
Susuz'da. Burada yakınmış. Arkadaşlar yeğenim kaliteli mallarını getirmiş.
Yakın her şey.
Gelirseniz yardımcı olacak. Fiyatını da verdi. Şöyle mallara bakın. Yeğenim hayırlı işler. Kolay gelsin. Suat Pazar'da kanalında aç izlersin, tamam mı? Kolay gelsin abi.
Sağ sen ne hangisini aç dedin?
Şunlar da senin mi abi? Suat Pazar'da. Şunlar camışlar senin mi abi?
Yok.
Abi hayırlı işler. Kolay gelsin. Arkadaşlar. Padokları biraz anam şu süt ineğini arayan abimiz vardı. Onu süt ineğini buluruz da şunlar şu camışların fiyatını kimden alabiliriz? Başkanım selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kaliteler sizin mi abi?
Bizim abi.
Kaç lira dedik abi bu camışlarımıza?
Bunlara 240 dedik abi.
Hepsine toplu.
Dördüne.
Dördüne 240 lira.
60'ar lira.
60'ar liraya geliyor. Erkek herhalde abi. Dişi karışık mı?
Erkek. Dördü de erkek. Kurban oluyor.
Dördü de erkek. Oo. Kaçar kilo gelir abi yaklaşık? Ortalama.
Abi bunların çifti 550 kilo falan.
Evet arkadaşlar duydunuz. Abimiz Çubuk Hayvan Pazarı'nda. Başkanım hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol abi. Hangi kanala çıkıyor?
Suat Pazar'da.
Suat Pazar'da.
Başkanım Suat Pazar'da hayırlı işler. Kolay gelsin.
Hayırlı işler abi.
Bir de oha. Ne ya? Arkadaşlar güneş geliyor. Şöyle çapraz çekmeye çalışacağım da.
Gel bak gel. Hangisini alacaksın?
Abimiz camışlardan sonra bunları da getirmiş herhalde arkadaşlar. Bunun da fiyatını alalım da şu güneşten ayrı. Gel. Gel bakın. Gel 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 gel. Gel. Bunlara ne dedik başkanım? Kaçar lira?
Abi güneşe karşı niye bakıyorsun?
Bunlara 160 dedik abi çiftine.
Çifti 160. 80 liraymış arkadaşlar tanesi. Abi hayırlı işler.
Kolay gelsin. Arkadaşlar kaliteler burada. Hava soğuk biraz. Güneşe de gelmeden şuraya. Başkanım selamünaleyküm. Kaç lira dedik abi dayı bunlara? Mallar kaç lira abi kaliteler? 58-50 lira. Hay maşallah. Bunların cinsi ne abi? Angus mu bunlar ne? Kara mal mı?
Arası.
Kara sığır geçiyor arkadaşlar. 58-50 lira dedi abimiz. Daim hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin. Aha. Pazarlık mı var orada? Yalnız güneşten göremiyoruz ki. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam, sağ olasın.
Arkadaşlar. Şu pazarlığı çekeyim diyorum da güneş maşallah. Hah. Burada bir gel. Gel. Maşallah arkadaşlar bu hafta sanki güzel bir hayvanlar gelmiş. Şu Holstein'in de sütü yok ya. Süt olsaydı. Başkanım kolay gelsin. Hayırlı işler. Kaliteler kaç lira abi? Seninkiler hangileri?
Şu iki tane. Çiftine 150 dedik ya.
Çifti 150 lira. Kaç kilo gelir abi yaklaşık? Ortalama.
Kilo 250-300 arası.
250-300 arasında getirmiş abimiz. Diğerleri senin değil değil mi abi?
Kurbanlık bunlar. İkisi kurbanlık.
İkisi de kurban olur diyorsun değil mi abi? Zaten kurbana 6 ay kaldı inşallah.
Bunlar kurbana hazır.
Tam hazır.
Tam hazır.
Kapaklarını atar gelir diyor.
Evet.
İnşallah. Vallahi abi kolay gelsin. Var mı başka? Şunlar senin mi abi? Şunlar.
Bu ineğin sahibi yok da sabahtan beri soruyor.
Şunlar, şu tosunlar.
Olsunlar şeyin. Tahsin abi.
Tahsin abiden bir fiyat alsaydık. Dur geleyim ben. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Aa, maşallah. Abi kolay gelsin. Tahsin abi kaliteleri getirmişiz. Kaç lira? İşte devam edelim. Fiyat ooo. Süt ineği arayan vardı bir tane ama bir sorsak kaç liraymış. Selamünaleyküm abi. Süt ineği arıyorlar da kaç lira bu? Senin mi abi kalite?
Burada var kalite.
Orada oraya da bakalım.
Benim değil bu.
Bu senin de şunlar mı senin?
Aynen.
Oraya da çekeriz abi. Süt ineği soruyorlar da en azından göstermiş olalım fiyatları kaç lira.
Dayının yanına gelsin.
<laughs> Dayı kalitelerimiz kaç lira? Selamünaleyküm.
Dayı sattık değil.
Dayı çekelim. Abilerimizin ısındığı yer. Arkadaşlar. Şu hayvan pazarı soğuk, Ankara, Ayaz. Besici abilerimiz ısınıyor. Değerli dostlar, Çubuk hayvan pazarındaki çekimlerimi burada tamamlıyorum. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni yorum yaparsanız sevinirim. Kolay gelsin, iyi günler.